Bugün sizlerle birlikte Tiggo yedi Pro Avantgarde inceleyeceğiz. İlk olarak geniş bagaj hacmini sizlere anlatmak için bagajı dolu dolu valizlerle doldurduk. Bu arada dört yüz yetmiş beş litre bagaj hacmimiz mevcut. Avantgarde modelinde sizlerin de çok beğendiği trend triperlerindeki kırmızı detay özellikle çok beğenildi. Motorun üst kısmı komple kapalı bir şekilde geliyor. Aracın uzunluğu dört bin beş yüz milimetre, yerden yüksekliği ise bin yedi yüz beş milimetre. Avantgarde modelini diğer modellerinden ayıran en büyük özelliklerden bir tanesi de hafızalı koltuk. İçeride bizi Sony ses sistemi karşılıyor. Bütünleşmiş ekran geldi Avantgarde modelinde. Bardaklık bölümü gizlenmiş. Çok şık olmuş. Telefonumuzun kablosuz şarj alanı burada çok şık. Kullanımı yüksek. Ee, güzel bir